Hepimizin ailesinde R sesini söyleyememe ya da pelteklik durumu vardır. Böyle durumlarla karşılaşmışızdır. Biz bu tür problemlere sesletim bozuklukları adını veriyoruz. Öncelikle sesletimin ne olduğuyla başlayalım. Sesletim, konuşma organlarının ardışık ve birbiriyle uyumlu hareketleriyle dile ait konuşma seslerini üretme becerisi. Sesletim bozuklukları, sesin çıkartılış yeri, çıkartılış biçimi, zamanlaması ve hızıyla alakalı sorunlardan kaynaklanıyor. Peki ne sebep oluyor sesletim bozukluklarına? Biraz da bundan bahsedelim. Öncelikle eğer yapısal bir problem varsa sesletim bozuklukları ortaya çıkabilir. Örneğin çocukta bir yarık damak dudak durumu varsa, dil bağı varsa, nörolojik bir bozukluğu varsa, ağız yapısı ya da diş yapısı ile ilgili bir anomali varsa, öğrenim güçlüğü, zihin geriliği gibi durumlar varsa sesletim bozuklukları ortaya çıkabilir. Bazen de hiçbir nedene bağlı olmaksızın sesletim bozukluklarının ortaya çıkabilmekte olduğunu görüyoruz. Peki, sıklıkla klinikte gördüğümüz sesletim bozukluğu türleri nedir? Örneğin K ve T seslerinin birbiri yerine kullanılmasını çok sık olarak görüyoruz. L, R, V, Y gibi akıcı kayıcı seslerin birbiri yerine kullanılmasını yine oldukça sıkça görüyoruz. Bunun yanı sıra R gibi, Ç gibi üretmesi daha zor olan kompleks seslerin üretme konusunda problemler yaşayabiliyor insanlar. Sesletim problemleri tahmin edilebileceği gibi çocukluk çağında daha fazla görülüyor, zamanla giderek azalıyor. Peki bütün sesler aynı anda mı öğreniliyor? Tabii ki hayır. P, B, M gibi dudaksız seslerin edinilmesi üç yaşına kadar tamamlanmalı. Ancak bir R sesinin üretilmesi, edinilmesi ilkokul çağlarını bulabilir. Dolayısıyla çocuğunuzda bir sesletim problemi olup olmadığına karar vermeden önce bir uzmanın fikrini almanız ya da ses edinim yaşlarını öğrenmeniz sizin açınızdan faydalı olacaktır. Peki sesletim problemlerine yönelik müdahaleler niçin bu kadar önemli? Çok basit. Çünkü çocuklar kişisel gelişimleri, benlik gelişimleri açısından, psikolojik ve sosyal gelişimleri açısından çok önemli olan bu çağda sesletim bozukluklarından olumsuz yönde etkilenebiliyorlar. Peki bir uzmanın fikrini almadan önce siz neler yapabilirsiniz aile ve ebeveynler olarak? Çok basit şeylerle çocuğunuzun konuşma gelişimi açısından fark yaratmanız mümkün. Örneğin eğer çocuğunuz köpek demek yerine töpek diyorsa siz ona onu bozmadan ama doğru geri bildirimde bulunarak evet haklısın bu bir köpek şeklinde yanıt verebilirsiniz. Onun konuşmasını bir alay konusu haline getirmeyin. Çok fazla düzeltme yapmayın.
Bebeksi konuştuğu için onun konuşmasının sempatik olduğunu düşünmeyin ve onun da böyle düşünmesine müsaade etmeyin. Ki o yetişkinlerin kullandığı konuşma seslerini taklit etmeye çalışabilsin.